Ramazan nasıl gidiyor? Her şey yolunda değil mi? Böyle böyle gidiyor. Memleketler neresi? Kosova. Karadağ. Rusya mı? Geziye geldin.
Yani şey.
Sonra sevdin burayı.
Evet, sevdim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hadi Allah kabul etsin. Size derdim. Neresi memleket?
Bulgaristan.
Bulgaristan. Neresi?
Güzel.
Güzel.
Rahmet ve mağfiret ayı Ramazan'ın bereketini, huzurunu.
كتب عليكم الصيام قبلكم لعلكم تتقون. فمن كان منكم مريضا
Allah! Eşhedü en la ilahe illallah. Hayya
Bizim dünyayı siz okuyorsunuz. Dünya gerçekten de yörüngesinden çıkmış durumda ve bu yörünge nerede kendini bulabilir onu da çok hiç kimse tahmin edemiyor. Her gün kalktığımızda bir coğrafyada kargaşa ve istikrarsızlığın olduğu haberlerini alıyoruz. Ve bu istikrarsızlık da hemen hemen dünyadaki bütün ülkeleri etkilemeye başladı. Önümüzdeki yüzyıla biz inşallah huzur yüzyılı diyoruz, barış yüzyılı diyoruz. Ülke olarak bunun şimdiden temellerini atma, Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde temellerini atma ve bu noktada da çalışmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin bir istikrar adası olması ve hem kardeş ülkelere hem gönül coğrafyamıza da mutluluk, huzur ve barış getirme noktasında çalışmalar yapmasını yine temenni ediyoruz ve bu yönde de yoğun çalışmalar yapılıyor. Bu yörüngeye, dünya yörüngesi tekrar yerine nasıl oturur? Bu yörünge sizlerle oturur. Merhum Cemil Meriç'in bizleri etkileyen çok güzel bir sözü var. Aslında bizi de anlatıyor biraz. Diyor ki, biz diyor Doğu'yu tanımıyoruz, Batı'yı bilmiyoruz, en çok da kendimizi bilmiyoruz. İnşallah kendimizi tanıdığımız zaman, kendimizi bildiğimiz zaman ve yeniden eski kodlarımıza döndüğümüz zaman inşallah dünyaya da huzur ve barış gelecektir, istikrar gelecektir. Onun için geleceğin teminatı, geleceği emanet ettiğimiz siz gençlerin bu noktada kendilerini iyi yetiştirmeleri ve burada kurdukları dostluk ve kardeşliği kendi ülkelerinde devam ettirmeleri ve ileride dünyada huzur ve barışı getirecek, inşallah geleceği getirecek adımları, tohumları burada atmanızı temenni ediyorum.
Böyle bir şehirde üniversite okuyor olmanın farklı güzelliği içinde olduğunuzu ifade etmek istiyorum. Yurtdışı Türklerin bütün dünya çapında yaptığı faaliyetler hepimizin malumu. Üniversitemizle de çok yakın ilgisi var. Ben bu ilgiden dolayı kıymetli Abdullah Eren kardeşime huzurunuzda minnetle teşekkür ediyorum. 150'ye yakın YTB bursu alan öğrencimiz olduğunu da bu vesileyle ifade etmek istiyorum. Yaklaşık 5000 uluslararası öğrencisi olan bir üniversite olduğumuzu da bu münasebetle sizlerle paylaşmak istiyorum. Kıymetli başkan kardeşimden YTB burslu öğrenci sayımızın birkaç kat daha artarak devam etmesini arzu ettiğimi de huzurunuzda gönül rahatlığıyla bu talebimi de yenilemek istiyorum.
Tarihi ve kültürel geçmişimiz olan topluluklara el uzatıyoruz. Gelin dünyayı beraber kuralım, beraber inşa edelim diyoruz. Türkiye'nin bu muazzam çabasında tüm kurumlarımızın büyük emekleri var. Dışişleri Bakanlığımız, ilgili bakanlıklarımız, TİKA'mız, Yunus Emre Enstitümüz, Maarif Vakfımız, tabii YTB'de eğitim ve kültür diplomasisinde bu alanlarda faaliyet gösteren bir kurumumuz. Şu an itibariyle dünyanın 182 ülkesinden 15.000 burslu öğrencimiz var. Türkiye'nin farklı şehirlerinde bu öğrencilerimiz eğitimlerine devam ediyorlar. İnşallah Edirne'deki öğrenci sayımızı da önümüzdeki yıllarda daha çok arttıracağız. Çünkü burada gerçekten Edirne'nin Serhat şehri olmasına, payitahtlık yapmış olmasına yakışır bir şekilde bu şehrin tarihi kültürel mirasını tekrardan ayağa kaldırmaya çalışan bir valimiz var. Biz inşallah valimizin özellikle Balkanlara yönelik de Edirne'nin hizmetini, Edirne'nin gönül elini Balkanlara uzatan bu yaklaşımını da biz de desteklemek istiyoruz.